Bu da pişi tütsüsü nasıl yapılır? Şimdi dumanı görüyorsunuz. Bu dumanı pişileri yaptınız. Duman çıkıyor, görüyorsunuz ışık altında. Bu dumanı <laughs> bütün evin her yerine gezdiriyorsunuz. Gezdiriyorsunuz, gezdiriyorsunuz, gezdiriyorsunuz. Salona da götürüyorsunuz. Bakalım çıkan dumanı gösterebiliyor muyuz? Evet. Böylece bütün eviniz nazarlardan tütsülenmiş oluyor. Bütün odalar pişinin dumanıyla güzelce tütsüleniyor. Nazar değmiyor. Ve bu tütsünün adı pişi tütsüsü. Gördüğünüz gibi mutfakta göz gözü görmüyor. Evet. Bütün odaları bu şekilde tütsülüyorsunuz pişiden sonra. Afiyet olsun, nazar değmesin.